Rus medyası, A B D ve Avrupa Birliği Türkiye ile ilişkilerini düzeltirse Yunanistan Ege'de çok zor durumlarla karşı karşıya kalacak. Tacikistan da Türk koridoruna dahil olmak istiyor. İran Orta Koridoru bypass etmek için tüm kartlarını oynuyor. Sergey Markov, Karabağ'daki provokasyonların arkasında A B D var. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, Kıbrıs Türk'ü ambargoları birer birer yıkacak. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Uzman Vladimir Zotov'un Rusya'ya ait Ukrayna medyasında yayınlanan analizinde herhangi bir olay nedeniyle Washington ve Brüksel'in ilişkileri geliştirmeleri halinde Yunanistan'ın Türkiye ile ilgili olarak çok zor zamanlarla karşı karşıya kalacağını belirtti. Hem Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı olarak atanmasını hem de M İ T'teki İbrahim Kalın'ın sert duruşunu değerlendirerek bölgemizde yaklaşan olaylar konusunda üstü kapalı bir uyarıda bulunan Zotov şöyle devam ediyor. Osmanlılar bin dört yüz elli üç yılında Konstantinopolis'i fethettikten sonra Yunan halkı yaklaşık dört yüz yıl boyunca Türk boyunduruğu altında yaşadı. Yunanlılar elbette bağımsızlık hayalleri kurdular ve bu arzularını geleneksel olarak Ortodoksları himaye eden ve mücadelelerini destekleyen Rusya'ya bağladılar. Ancak on dokuzuncu yüzyılda Yunanistan bağımsız bir devlet olma umudunu elde ettiğinde hızla batılı güçlerin etkisi altına girdi. Zamanla bu etki belirleyici hale geldi. Batı elbette biri ittifakın en güçlü ikinci ordusuna sahip olan iki NATO ülkesi arasındaki için için yanan çatışmadan fayda sağlamaz. Ancak A B D ve diğer Batı ülkeleri çoğunlukla yatıştırıcı açıklamalarla yetiniyor ve Türk rövanşizmi ciddi bir siyasi direnişle karşılaşmıyor. Herhangi bir olay nedeniyle Washington ve Brüksel'in zaten çok sıkı olmayan durum üzerindeki kontrolünü gevşetmeleri durumunda Yunanistan'ın çok zor günler geçireceği aşikardır. Rusya'nın ulusal çıkarları açısından bakıldığında NATO'nun birliğini zayıflatan ve merkezi mekanizmasının etkinliğini sorgulatan her türlü çatışma Rusya için faydalıdır. Bu açıdan bakıldığında Ortodoks kardeşler lehine periyodik olarak dile getirilen seslerin temelsiz olduğu kabul edilebilir ve savunulamaz. Yunanistan, Rusya'nın düşmanlarının uydusu olan, ona karşı yaptırım rejimini destekleyen ve Ukrayna'ya silah sağlayan öznelliği çok az olan bir ülkedir. Evet, modern Ankara'nın neo-Osmancılığı ve rövanşizmi tehlikeli bir olgudur. Ancak bunun Transkafkasya, Ukrayna, Orta Asya ve hatta bazı Rus bölgeleri yerine Akdeniz'de yoğunlaşması daha iyi olurdu. Kiev'in Ukrayna'daki savaş nedeniyle kendi çıkarları var ve Yunanistan da dahil olmak üzere Batı'dan azami yardım almaya çalışıyor ki Ukraynalılar bunun değerini tam olarak bilmiyorlar ve bilmeyecekler. Moskova'daki bazı üst akılların Ege ve Akdeniz'de Yunanistan ve Türkiye'nin de dahil olduğu bir çatışma istemesi mümkündür. Çünkü bu şekilde çıkarları söz konusudur. Her şey Kafkasya, Balkanlar ve Akdeniz'de ciddi bir çalkantı dönemine girdiğimizi ve Ruslarla Ukraynalıların aynı anda savaştığını gösteriyor. Bu açıkça Amerikan İmparatorluğu'nun devam edip etmeyeceğinin söz konusu olduğu yeni bir dünya savaşının ortamıdır ifadelerini kullandı.
Türkmenistan ve Tacikistan her iki ülkenin de Hazar Denizi üzerinden Avrupa'ya erişmesini sağlayacak yeni bir ulaşım koridoru oluşturmak için işbirliği yapmayı planlıyor. on Mayıs'ta Duşanbe'de Emomali Rahmon ve Serdar Berdimuhamedov'un katılımıyla iki ülke arasında işbirliğine ilişkin yirmi dört yeni anlaşma imzalandı. Orta Türkistan Bölgesel Ekonomik İşbirliği Programı kapsamında altyapı geliştirmede dahil olmak üzere her iki ülkenin topraklarından geçen uluslararası ulaşım koridorlarının geliştirilmesi konusuna özel önem verildi. İmzalanan anlaşmalardan ikisi doğrudan ulaşımla ilgili olup Tacikistan'ın Hazar'a erişimini sağlayan kara ve demiryolu güzergahlarının geliştirilmesini amaçlamaktadır. Berdimuhamedov'a göre karşılıklı çabalar tek bir anda hedefe ulaşmaya odaklanmalı. Asya, Avrupa ve Orta Doğu'nun ulaşım sistemlerinin birleşmesini sağlayan güçlü modern altyapının oluşturulması. Daha geniş bir bağlamda Türkmenistan, istikrarlı ekonomik büyüme sağlamak için Asya ile Avrupa arasında merkezi bir ulaşım merkezi olmayı planlıyor. Tacikistan'ın ise birincil hedefi dünya okyanuslarına ve Avrupa pazarlarına erişim sağlamanın yanı sıra Avrupa ile Asya arasındaki ticaret yollarının kendi topraklarından geçmesini sağlamak ve böylece zayıf ekonomisine ek büyüme sağlamaktır. Berdimuhamedov, Mayıs ayında Türkmenistan'ın, Tacikistan'ın Hazar üzerinden küresel pazarlara erişimini sağlayacak bir ulaşım koridoru geliştirme konusunda işbirliğine hazır olduğunu belirtti. Aşkabat ve Duşanbe, Doğu-Batı güzergahında daha fazla gelişimi sağlamak için ulaşım, transit ve lojistik alanlarında koordinasyon sağlamayı ve bölgesel olarak çeşitli Avrupa ülkeleri, Azerbaycan ve Türkiye dahil olmak üzere potansiyel ortaklarla çalışmayı planlıyor. Ayrıca Berdimuhamedov, üç ve dört Mayıs tarihlerinde Aşkabat'ta düzenlenen bir konferansta gelecekteki Afganistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye Uluslararası Ulaşım Koridoru'nun önemini vurguladı. Önerilen güzergah bölgesel ulaşım sistemini yeni bir seviyeye yükseltecek. Öyle görünüyor ki Afganistan'daki istikrarsızlık nedeniyle Tacikistan'ın geçen alternatif bir koridor geliştirilmesi gerekebilir. Orta Koridor Trans-Hazar Taşımacılık Yolu fiilen kullanılmaya başlandı. Projenin tamamlanması için Zengezur Koridoru bekleniyor. iki bin yirmi üçün başından bu yana Türkmenistan'a ait yük vapurları Hazar Gölü'nde Azerbaycan'a yetmiş sefer yaptı. Yük vapurları aralarında inşaat malzemeleri, metal yapılar, gıda ürünleri, hafif sanayi malları, ekipman ve makinelerinde bulunduğu on binlerce tonluk transit ve ithalat yüklerini vagon ve tırlarla teslim etti. Transit ve yurt içi kargo yüklü vagonlar, kamyonlar ve ağır vasıtalar Azerbaycan'a taşınmaktadır. Öte yandan İran, orta koridoru bypass etmek için tüm kartlarını oynuyor. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şavkat Mirziyoyev ve İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, Tahran'daki Sadabat kompleksinin Cumhur Sarayı'nda görüştü. Görüşmede ikili işbirliğinin geliştirilmesine yönelik beklentiler ve bölgesel öneme sahip güncel konular ele alındı.
Tarafların ticari, ekonomik ve yatırım ortaklığının daha da genişletilmesine büyük önem verdiği kaydedildi. İki ülkenin liderleri karşılıklı ticaret hacmini artırma, ulaşım ve lojistik alanında işbirliğini koordine etme olasılıklarını konuştu. Orta Türkistan'ı İran'a bağlayan en kısa ulaşım ve lojistik koridorlarının kullanılması konusu gündemin maddelerinden biriydi. Enerji, kimya, sanayi, ilaç ve medikal teknolojiler, gıda sanayi, tekstil, endüstriyel inşaat malzemeleri, makine, teçhizat ve elektrik mühendisliği sektörlerinde ortak yatırım projelerinin hayata geçirilmesine yönelik ihtimaller değerlendirildi. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki gerilim her geçen gün artıyor. Geçen hafta Laçin'de yaşanan provokasyonların ardından Azerbaycan ve Ermenistan Savunma Bakanlıkları sık sık ateşkesin ihlaline ilişkin haberler yayınlıyor. on beş Haziran'da Ermeni ayrılıkçılar Laçin sınır kapısında Azerbaycan bayrağını dalgalandıran Azerbaycan askerleri ve Rus barış güçlerine ateş açtı. Bir Azerbaycan askeri yaralansa da iki Ermeni keskin nişancı öldürüldü ve daha iki kişi de daha iki kişi de yaralandı. İlginç olan Azerbaycan ve Ermenistan liderlerinin Dışişleri Bakanlarının sık sık temas halinde olduğu, barış anlaşması için sert adımların atıldığı bir dönemde Karabağ'da ateşkesin ihlalidir. İki tarafta barış istiyorsa istikrar neden bozuluyor? Rusya Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Sergey Markov, Karabağ'da yaşanan olayların perde arkasını Türk basınına yorumladı. Sergey Markov'a göre Karabağ'daki olayların ortaya çıkışı Amerika Birleşik Devletleri'nden kaynaklanmaktadır. Laçin'deki provokasyonların zanlısı A B D'dir. Şu anda A B D'nin temel hedefi Rusya'yı bu bölgeden uzaklaştırmak ve bölgedeki rolünü güçlendirmektir. Burada önemli konulardan biri de Paşinyan'ın A B D ile birlikte hareket etmek Burada önemli konulardan biri de Paşinyan'ın A B D ile birlikte hareket edip etmediğidir. Çünkü son olaylardan önce A B D'nin Ermenistan Büyükelçiliği vatandaşlarına Azerbaycan'la sınır bölgelerine yaklaşmamalarını tavsiye etmişti. A B D Rusya'yı Karabağ'dan çıkarmak için Paşinyan'ın oynadığı oyunların suç ortağıdır. Ayrıca Azerbaycan tarafının bayrağını yükseltmesi de Ermeni militanlar için bir bahaneydi. Bu durumda bir sorun ortaya çıkıyor. Paşinyan'ın A B D ile kasıtlı olarak provokasyonlar planladığına dair bir görüş var. Yani önceden tasarlanmış bir planları var. Teknik açıdan bu planın ne olduğu bilinmese de stratejik açıdan her şey ortada. Sergey Markov, Paşinyan'ın gücünü korumak ve Karabağ'da yaşayan Ermenilerin bağımsızlığını kazanmak için fırsat aradığına inanıyor. Batılı bir adam olarak görülen Paşinyan, Batı ile hesaplarını çözeceğini düşünüyor. A B D'nin Ermenistan'a yaptığı yardım Rusya'yı bölgeden uzaklaştırmak için hesaplanıyor. Yani mesele şu ki A B D burada Rusya'yı oyunun dışında tutmak niyetinde. Paşinyan'ın çıkarları, sorunları A B D, Avrupa Birliği ve Fransa'nın yardımıyla çözmek. Paşinyan'ın sorunları ve planları herkes tarafından biliniyor. Elbette Paşinyan şu anda Karabağ'ın Azerbaycan'ın ayrılmaz bir parçası olduğunu kabul ediyor ve onaylıyor. Ancak burada Paşinyan'ın tüm bunları arka planında orada yaşayan Ermenilerin egemenliğini istediği bir şey var. Karabağ'da yaşayan Ermenilerin özerkliğini istiyor. İkinci olarak da orada yaşayan Ermenilerin özerk hale gelmesi durumunda özerkliklerinin Azerbaycan Anayasası ve Azerbaycan yasalarıyla değil, uluslararası yasalarla ölçülmesini istiyor. Bu yasalar Amerika Birleşik Devletleri veya Avrupa Birliği yasaları olabilir. Örnek olarak Paşinyan'ın her yerde Ermeni soykırımı diye bağırdığını gösterebilirim.
Ancak Azerbaycan liderliğinin çok şeffaf bir liderlik olduğunu herkes biliyor. Yani Karabağ'da Ermeni soykırımından söz edilemez. Azerbaycan hükümeti bunu asla yapmamıştır. Ancak soykırım konusu Paşinyan için tamamen farklı çıkarlar nedeniyle gereklidir. Bunun Paşinyan'ın A B D ve Fransa'daki ortakları diasporalarla birlikte yaptığı kurnazca bir plan olduğunu bir kez daha vurgulamak isterim dedi. Öte yandan Azerbaycan, Rusya ve Ermenistan arasında imzalanan üçlü bildiriden bugüne kadar Ermeniler tarafından katledilen dört yüzden fazla Azerbaycan Türk'ünün toplu mezarları bulundu. Azerbaycan Savaş Esirleri, Rehineler ve Kayıp Vatandaşlarla ilgili komisyonun çalışma grubu başkan yardımcısı Eldar Samedov, trende verdiği demeçte Ağdam'da bulunan toplu mezarın Ermenistan'ın işlediği suçun bir başka kanıtı olduğunu ve iki bin yirmi yılından bugüne kadar dört yüze yakın soydaşımızın kalıntılığına ulaşıldığını kaydetti. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki temasları kapsamında Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Tatar'la çok verimli bir görüşme gerçekleştirdiklerini ve ortak gündeme ilişkin konularda değerlendirmelerde bulunduklarını belirten Yılmaz, Kuzey Kıbrıs'ın hakkaniyet mücadelesiyle kalkınma yönünde işbirliğinin yanı sıra Doğu Akdeniz ve Maraş açılımına dair son gelişmeleri ve sonraki dönemde fikir birliğiyle atılacak adımları ele aldıklarını kaydetti. Yılmaz, Kıbrıs İşleri Koordinatörlüğü'nün Cumhurbaşkanı Yardımcılığı bünyesinde olması kapsamında Kıbrıs Türk'ü için yapılacak her bir çalışmanın görev ve sorumlulukları arasında artık apayrı bir yeri olduğunu dile getirerek Türkiye ve K K T C işbirliğinin geçmişten bu yana sürdürülebilir bir yapıya kavuştuğunu ve kardeşlik bağlarından beslendiğini ifade etti. Yılmaz şunları kaydetti. Kıbrıs Türk'ü Türkiye yüzyılında yıllardır bu topraklara reva görülen ambargoları birer birer yıkacak, dünyaya açılacaktır dedi. Tatar'la görüşmesinde Kıbrıs meselesinin yanı sıra Doğu Akdeniz'deki durumu da ele aldıklarını söyleyen Yılmaz, Kıbrıs meselesinin Kıbrıs Türk halkının meşru haklarını ve güvenliğini teminat altına alacak şekilde adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir çözüme kavuşturulması ülkemizin en önemli önceliklerinden biridir dedi. Yılmaz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin anayasal adıyla Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olması ve Türk Devletleri Parlamenter Asamblesi'nde de gözlemci statüsü elde etmesi taşınma yolundaki gidişatın ayak sesleridir. Kıbrıs Türk'ünün hakkaniyet mücadelesinde egemen eşitlik ve eşit uluslararası statü temelinde iki devletli çözüm modelini savunmaya devam edeceğiz. Hiçbir zaman çözümde masadan kalkan taraf olmadık ama tavrımız da çok net ve açık. İki devletli bir şekilde çözüme her zaman açık olduğumuzu ifade etmek isterim. Bununla birlikte Doğu Akdeniz'de ülkemiz hem kendi kıta sahanlığındaki haklarını hem de Kıbrıs Adası'nın eşit ve ortak sahibi olan Kıbrıs Türklerinin meşru hak ve çıkarlarını korumaya kararlıdır dedi. Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon kaynaklarının hakça ve adil paylaşımına dair tutumuna da K K T C'nin yanında olduklarını vurgulayan Yılmaz, Doğu Akdeniz'deki bütün aktörlerle birlikte bütün kaynakları hakkaniyetli uluslararası hukuka uygun bir şekilde paylaşmaya da her zaman açığız. Ayrıca Maraş bölgesinin ekonomi, turizm ve sosyal hayata kazandırılması yönünde mülk sahiplerinin haklarını gözeterek yürütülen çalışmaları desteklemeyi sürdüreceğiz ifadesini kullandı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.